Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cat'e devam ediyoruz. 3. bölümünü çekiyoruz. Dur, sesim yankılanabilir. Mikrofonu çekeyim, neyse. Dediğim gibi Cat'e devam ediyoruz. Çok sevmişsiniz. 8 görüntülenmeden 5 like almış ikinci bölüm. Cidden seviyorsunuz bu oyunu. Evet, Murder Mod geldi. Murder olayım, murder olayım. Innocent oldum. Evet. Evet. Çok değişik oldu. Bugün oyun hakkında biraz daha şey söyleyeceğim. Evet, direkt kazandık, oley. Murder modunu ben sevmiyorum genelde. Çünkü Murder Mystery oyununu pek sevdim. Castle, Castle. Murder'a girmeyin işte. Arkadaki müzik gider mi? Evet, artık beni duyabilirsiniz. Castle'a girin. Castle, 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 Castle. Evet, oyun başlasın artık. Yeter. Adam vurmak istiyorum. <laughs> Bir işiniz bitti lan. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İşiniz bitti. Evet, taktiğimi uygulayacağım. Ama taktik olmadan oyuna girmek, evet, bu muhteşem bir taktik. <laughs> Allah! Adam hile açmış bence. Oha, adamda 200 Robux'luk eşya var la. Ah! O adam bizim işimizi bitirebilir. Neyse, gidiyoruz şimdi. Bu adamı direkt kestik. Evet, evet, çok iyi oynuyorum. Ha, silah güzelmiş de almayacağım. Benim buzdan silahım daha güzel. Her neyse, şimdi adam vurmamız lazım. Evet. Şimdi target. Ah. O adamı şimdi ben öldüreceğim. Dostum. Hayır. Dostum, ikimiz onu saldıralım bence. Daha mantıklı o. Herkesi kesen o. Ah!
Evet, bu bölümün %90'ı ölerek geçiriyor. Çünkü herkes hile, evet kesinlikle hile. Ben kötü oynadığımdan değil. Evet, herkesin öldürdüğü adamı ben öldürüyorum. Oha, kaç kill aldım lan? Double kill, triple kill, triple kill olacak şimdi. Evet, adam hile açmış. Hile, hile, hile. Bam! O ben bu oyun çok iyi oynuyorum la. Like atarsanız bu arada kurabiye yağıyor. Ben şakasına söylemiyorum bunu, evet kurabiye yağıyor. Abone olursanız da pasta yağıyor, evet. Komik olsun diye söylemiyorum tabii ki de. Dan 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 dan. Hile açmış. Lazer silahı var. Adam 200 Robux'lu. Adam oyuna Robux yatırıyor. Aynı zamanda hileli Robux yatılıyor. Adam nerede şimdi? Dostum. Sen kimle karıştığını bilmiyor gibisin. Ben Mahmut. Ama Cem Mahmut. Evet. Şaka yaptım. Ben Rem. Evet. Ben Rem. 2 pro 1 fight. Evet. O kazanmadı tabii ki de. Öyle olunca ölmüyorsunuz. Evet. Dın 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 dın. Abi bu adam kılıç atıyor ama ben kılıç atamıyorum ki. Ya ben kılıç atamıyorum. Nasıl atılıyor? <clears throat> Ya ya bu adam bittin oğlum sen. Ya ben bu adamın olduğu yerde olmak istemiyorum. <clears throat> Evet, bir kişi kestik. Bu cidden iyiydi. O adam hep dışarı dolaşıyor. İntikam böyle alınır kardeş. Rem'den kaçamazsın.
Evet, şimdi biraz daha aksiyona gireceğim. Evet, siyah adamı vuruyorum. Siyah adam öldü. Ölemedi, şimdi öldü. Evet, çok iyi oynuyorum. O adam noob değil kesin. De bütün prolar burada. Tabii en iyisi benim. Evet, buradan sonra bu adamı tekrar öldürüyorum. Evet, öldürebiliyorum. Benim karakterim bu değil lan, niye? Adam öldürdüğünü, pardon kız öldürdüğünü kendisine çekiyor. Kendisi oluyor işte. Dın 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 dın. Şimdi o kişiden intikam alıyoruz. Evet. O kişi buydu. Kill. Kill, kill, kill. Abi niye her vurduğunda stonk sesi gibi bir şey geliyor? Kim vurdu beni? Oğlum her yerden ay, bunun görüş açısı çok değişikmiş. Bu oyunda daha hızlı koşmak yok mu? Yok galiba. Bu videoda çok ölüyorum ya. Video acaba fail mi yapsam? Yok, her türlü atacağım. O zaman bugün ikinci videoda gelsin çünkü her zaman öldüğüm bir video olamaz. Evet, bunu da öldürdük. Şimdi ise evet, şu anda büyük bir gameplay. Sen bittin oğlum sen. Sen kendine karşılığını biliyorsun. Sen bittin oğlum sen. Sen kimsin lan? Ha? Sen... Lan arkacı. Tabi anca arkadan yaparsın he. Böyle. Böyle benim gibi arkacı olmayan kaç kişi kaldı? Adama ben vurdum ama. Evet, siyah adam beni tekrar öldürdü. Her neyse, ben de siyah adamı öldüreceğim. Siyah adam, siyah adam. Aa! Arkacı. Ya bu her zaman AFK. Aa, balık. Balığa benzeyen bir silah çeşidi. Bu beni çok öldürüyor ya. Oyundan atmak lazım.
Evet, o adamı dondurduğumuza göre. Adam reflekslerini çok geliştirmiş ama. Kesinlikle Aa, ölmüş. Çünkü ben öldürdüm onu aslında. Evet, görmediniz. Hop. Ba, olmadı. Evet, bitti. Stüdyo, hayır bu. Custom. Elimination. Elimination olsun bir de.